Merhabalar arkadaşlar. Haftalık rapor serimin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sonunda şükürler olsun kart setimi belli bir süreye kadar bitirmiş oldum arkadaşlar. %7 kriti aldım Seria ile birlikte. Bu kartı daha fazla ilerletmeyi şimdilik düşünmüyorum ama düşerse tabii ki de ilerletirim. Çünkü Light of Salvation biliyorsunuz yani şu kart seti oyundaki en iyi kart seti. Buna yönelmek gerekecek de bu da çok uzak bir gelecekte ne yazık ki şu anda. Hani bu yapabileceğim bir şey değil. O yüzden ondan önceki en iyi kart setini bitirmiş bulunmaktayım. %7 crit rate'i aldım. Önceliklerimden bir tanesini tamamladım. Sonra her zamanki gibi gene birkaç tane gene Legendary Gem'imi bastım. Son 5 tane Legendary Gem kaldı yapmam gereken. Sonra karakter hazır olmuş olacak. Engraving'lerimde falan bir değişiklik yok. Diğer haberlerden bir tanesi de 1440 Gear Score oldum. Ama Gold'um bitti. Yani varımı yoğumu şu anda 1445 olmak için harcıyorum. Valtan patch'inden önce olabileceğim en kısa yolla, en kolay yolla 1445 olmaya çalışıyorum. Guardian Raid'lerimi bonusa bıraktım. Chaos Dungeon'ları bonusa bırakmadım. Çünkü 1445 olabilmek için normal Chaos'lardan gelen şu anki Leapstone'lara ve materyale ihtiyacım var. Yapabileceğim bir şey yok. Normal Chaos'ları yapmaya devam edeceğim. Orada şansımı bir nevi kaybettim bonusa bırakmak için. Ama salı gününe kadar artı basmış olursam salı ve çarşamba günü gene bonusa bırakıp en azından ilk gün iki bonusla birlikte keserim. Haftalık olarak benim karakterimi geliştirmeye yönelik yaptığım şeyler bunlardı. Videonun başında da gördüğünüz gibi size küçük bir duyurum var. Şimdi hemen bu videonun arkasından size bir video daha yükleyeceğim. O videonun içerisinde arkadaşlar Berserker Relic setler geldiğinde hangi relic setleri kullanacak, hangi parçalardan daha fazla benefit oluyor, onları anlatacağım. Yani benim Berserker'da set olarak önceliğimi neye vereceğim üzerine bir anlatımlı video çekeceğim. Onun dışında bir duyurum yok. Bir de sizden dediğim gibi geçen videoda da özür diledim. Gene o videoyu görmemiş olan arkadaşlar için gene özür dileyim. Ben bir tane gold kasma videosu yüklemiştim. O gold kasma videosunda yanlış bilgiler vermişim. O yüzden o yanlış bilgiler yüzünden o videoyu kaldırdım. Kusura bakmayın. En yakın sürede sadece bir gold kasma videosu yükleyeceğim. Başka bir şeyden de bahsetmeyeceğim o video içerisinde. Yanlışlık yaptığım şey de şuydu. Ben relic setleri hakkında yanlış bilgiler vermişim. Çünkü herkes de varsayım ve duyumlar üzerine gidiyordu. Ben de Reddit sayfalarından ve forum sayfalarından topladığım bilgiler üzerine video çekmiştim. Bundan sonra varsayımlar ve duyumlar üzerine video çekmeyeceğim. Kesin bilgi üzerinden video çekeceğim. Yanlış bilgi ve bilgi kirliliğine sebep olmak istemiyorum. Kusura bakmayın, o yüzden ondan tekrardan özür dilerim sizden.
Bu arada bir de şöyle bir duyuru yapayım. Bu aralar yayınlara çok fazla insan gelmeye başladı. Yani izleyici sayımız artışta gibi gözüküyor. O yüzden ben elimden geldiğince her gün size yayın açmaya çalışacağım. Çünkü hani insanlar diyor ki yayını daha çok öncelik verirsen en azından iyi olur tarzında hani yayın yapmamı istediler benden. Ben de o insanları kırmak istemiyorum. O yüzden yayınlarım, sürelerimi arttırmaya ve hafta içi her gün yayın açmaya çalışacağım. Hatta hafta sonları bile yayın açmaya çalışacağım. Yani haftanın her günü Twitch'te sizlerle olacağım. Twitch linkimi de videonun altına bırakıyorum. Orada isterseniz gelirsiniz, sohbet muhabbet ederiz. Haftalık rapor videom da buraya kadardı. Fazla bir gelişim sağlatamadım. Eğer 45 olursam çok daha güzel bir rapor videosu sizi bekliyor olacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Berserker setini merak edenler o videoyu kaçırmasın. Kendinize iyi bakın.